Simcey kanalından hepinize merhaba dostlar, elimi çarptım çok iyi. Bugün sizlerle beraber gerçekten muazzam bir video ile beraberiz. Ucuz versus pahalı serisini bayağıdan beri yapmıyorum ve gerçekten istiyorsunuz. Bugün yanımızda kimler var kimler? BİM'den aldığımız bir kalem değil, iki tane kalem var. Geçen senelerde çekmiştim, bunu söyleyeceğim. Hatta bak bilenler vardır belki. Bak kalem şu. Hatta dur şuradan göstereyim. Bak kalem şu. Şuradan çekiyorsun. Hop arkadan böyle soktuğun zaman fıçık diye buradan çıkıyor. Benim çocukluğumun kalemi bu var ya. Bunun fiyatı yaklaşık altı lira yedi liraydı geçen sene aldığım zaman. Neyse bak ilk başta bir de şöyle bir şeyim var. Ben bunu üçlü set olarak almıştım. Tanesi sıfır virgül yetmiş beş T L'ye geliyor. Daha sonrasında bir layramız var. Layram bayağı bir küçüldüğü için ben böyle bir uzatıcı kullanıyorum Derwent'in. Bu layra da şu an yaklaşık dört beş lira gibi bir şeydi. Ve şurada da tabii ki de Cuban markasının beş yüz liraya aldığımız yüzde yüz el yapımı özel fırınlanmış bir ahşaptan oluşan ve ucunda da gümüş tebeşir alaşımından oluşan muazzam bir kalemimiz var ama bu kalem Pro'ya benziyor. beş yüz liraya almıştık bu kalemi de. Bu kalemi artık kullanmasam olmam çünkü o kadar fazla para verdim ki bunun ben parasını çıkartmak için on tane falan video çekmem lazım. Şimdi ben bir V S atacağım dostlar. Bakalım bunların arasından en beğendiğiniz ne olacak? Açıkçası benim birkaç tane tahminim var ama daha sonrasında göreceğiz. Tabii ki de kağıtlarımı falçatayla açmazsam olmaz. Ya bak bu kağıt, kağıt dedim lan. Bu kalemleri falçatayla açmak kadar muazzam bir his yoktur arkadaşlar. Ben çok severim. Şöyle kağıdı böyle oradaki böyle kıymıkları görmek, yavaş yavaş açmak. Kendi sen kendin yapıyorsun bunu ya böyle. Tabii bunu öğrenmek bayağı bir zor oluyor ilk başlarda. Bazen çünkü ucunu falan kırdığım bayağı bir olmuştu. Neyse şimdi şu Lyra'nın da ucunu minnak açalım. Ne çizeceğim hakkında bir fikrim yok açıkçası. Belki bir tane çizim yapıp iki üç tane kalem kullanabiliriz bunda. Öyle bir şey yapabiliriz. Ya da ne bileyim aynı şeyi farklı kalemlerle yapabiliriz. Videonun ilerleyen zamanlarında hep beraber karar verelim. Şöyle şuradan şöyle bir alalım. Tamam, güzel. Hepsini bir kenara şöyle çekeyim. Bu arada tabii ki de kahvenizi almadıysanız alın gelin. Ben ofis tadında bir şey istediğim için odamı da yavaştan değiştireceğim dostlar. Yeni masa alacağım, yeni arka plan falan filan, ofis ortamı yapmaya çalışacağım. Çünkü ben ofis ortamını çok seven birisiyim. Bu yüzden kahvemi artık karton <laughs> bardakta içiyorum. O yüzden siz de kahvenizi almadıysanız alın gelin, güzelce sohbet eşliğinde videomuza başlayalım. Bu arada bu videodan sonra şey yapabilirim. Kendimi çok farklı tarzlarda çizebilirim dostlar. Şimdi dostlar fiyat olarak şöyle dizdiğimiz zaman aha da şöyle duruyorlar. Tabii ki bu üçü arasında muazzam bir fark yok ama bunun arasında bayağı bir fark var. Ben yetmiş liraya bir tane kalem almıştım dostlar ama şu an onu bulamadım, kusuruma bakmayın. Normalde bu videoda sadece bu BİM kalemi yetmiş beş kuruşluk, bu beş yüz liralık, bir de ortada da o aldığım yetmiş liralık kalem olacaktı. Fakat sanırsam Simge onu <laughs> kaybetti. En son Simge için bir çizim yapıyordum fakat o bulamadım ya. Neyse artık. Şimdi ilk olarak bu yetmiş beş kuruşluk kalemin çizgisine ben bakacağım. Şöyle Bak çizgi atışım gayet rahat. Tarama anlamında güzel işler yapabiliriz. Tamam, bu kalalım. sıfır virgül yetmiş beş T L diyelim. Sonra şuna gelelim, Lyra'nın. Bak bu tarama biraz daha yağlı olduğunu hissediyorum bu kurşun dostlar. Hani mesela burada kağıdı tam olarak işliyor ama burada sanki üzerinde bırakıyor gibi hissiyatımız var. Bu kalemde ortalama ne kadar işte beş T L diyelim buna da. Hatta şöyle Lyra yazalım şuna. Buna BİM yazalım. Gelelim şimdi yine BİM'in uçlu kalemine ama bu BİM markasının bulamadım neyse. Şunu da tarama atalım. Ha bak bunda attığımız tarama birinci ile neredeyse benzer de. Yani muazzam yağlı değil, o kağıda işlediğini hissediyorum. Bu da yedi liraydı. BİM yazalım şuraya ve gelelim şu beş yüzlüğe dostlar. <laughs> beş yüzlüğe bak daha büyük bir alan ayırdım. Şöyle baktığımız zaman beş yüzlükte sadece bitmiş bir his. Gördüğünüz gibi daha gri. Bu arada hepsi neredeyse iki B boyutunda bir kalınlığında bir kalem. Ama bu beş yüzlüğün bir iki B'si falan yok ama ben buna bir B söylemek istersem ben bunu açıkçası e, sekiz B kalınlığında, H B inceliğinde falan. Sabahın köründe sabahleyin video çekmek istemiyorum. Çünkü arka plan kırmızı ışık var. Hiçbir işe yaramıyor. Genellikle videoları o yüzden akşam çekmeye çalışıyorum. Neyse, yeni ofis gibi yaptığım zaman bütün perdeleri buradan çıkartacağım. Siyah bir perde takacağım buraya. Simsiyah olsun, daha güzel gözüküyor. Bu da dostlar beş yüz liralık kalemimiz. Şimdi arasına baktığımız zaman açıkçası en beğendiğim şu an benim Lyra gibi duruyor. Böyle çizgi anlamında, rahatlık anlamında Lyra. Fiyat performans olarak tabii ki. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Ben bu kağıdı atayım şöyle bir güzel. Aynı şeyi çizmem lazım ki sizin anlamanız için. Bu yüzden Google'a çizim yazacağım ya. Bayağı, aa şu an bayağı çizim yazacağım Google'a. Şu vizyonsuzluğa bakar mısın? Asla Pinterest'e girmek yok ama ha. Dur bakayım, çizim yazacağım ne çıkacak? Evet, gül nasıl çizilir? Arkadaşlar lütfen çizim bakacak bir yer bulamıyorsanız eğer Google'a asla yazmayın. Bak Pinterest'te yaz, Instagram'a yaz, Facebook'a bile yazabilirsin ama Google'a yazma. O kadar iğrenç şeyler çıkıyor ki. Bence var ya dostlar, bir kaplan çizelim, tamam mı? Ama bu kaplanın bir bölümünü o sıfır yetmiş beş böyle gitgide aslında tek bir şeye bir tane değil de o beş tane kalem var değil mi bizde şu an? bir, iki, üç yok, dört tane varmış. dört tane kalemi çizelim diyorum. Böyle değişik bir kaplan olsun. Tamam. Şimdi eskizi ben şu sıfır virgül yetmiş beşlik kalemini atmak istiyorum açıkçası. Şurada kafası olacak. Böyle vücudu gelecek. Kuyruk olsun burada. Bu arada yüzde yüz gerçekçi bir şey yapmayacağım. Biraz böyle eskiz tadında bir şey olsun istiyorum. Diğer ayakları burada gelsin. Arka ayağının bir tanesi burada. Diğeri kuyruk falan dostlar. Bak porte kısmını sıfır virgül yetmiş beşlikte yapacağım. Hatta porteden önce bence bir tur daha ayrıntılı bir eskiz atabiliriz gibi geldi bana şu an. Şimdi porte kısmını sıfır virgül yetmiş beşlik kalemimizle atmaya başlayalım. Birazcık aslında illüstrasyon yapacağız. Yani yüzde yüz gerçekçi bir şey yapmak istemiyorum. Çünkü hani hoşuma gitmiyor bu tarz çalışmalar. Hani madem yüzde yüz gerçekçi yapacağım, niye direkt fotoğraf koymuyorum ki yani? Neyse şöyle kafa bölümünü yapacağım. Bu arada gerçekten kendimi rahat hissediyorum dostlar. Bu arada bu Studi markasının, bak Studi. Yani normal bir kendi kalem çıkartmıyor ama orada sattığı kalem olarak bunu söylüyorum size. O şey zaman hani okulların açıldığı dönemde zaten BİM'e giden varsa Studi markasını bayağı bir görüyordur. Şöyle mesela ben muazzam son zamanlarda kara kalem yapmıyorum ama üniversiteye hazırlandığım dönemde tabii ki bayağı bir kara kalem yaptım. Bu yüzden hani az çok anlıyorum hangisi rahat, hani hangisinde uzun saatler çizim yaptığım zaman gerçekten beni yormaz falan diye e, az çok mantığını biliyorum. E, bu yüzden yorumlarken biraz daha rahat oluyorum. Hani en azından kendim için doğru yorumlama yapabiliyorum. Siz tabii bu beş yüz T L kalemi alır mısınız? Bence almayın. Hani gerek yok. E, ama bu videoda bir enayi satın aldı. <laughs> Sizin için bunu yorumlayacak tabii ki de. Şöyle kırışıkları var. Niye? Çünkü bağırdığı, ağzını kocaman açtığı için o şuradaki bölmeler kırışık olur. Üniversite yazan arkadaşlar varsa kesinlikle böyle mimik çalışsınlar bu arada. Çünkü bir imgesel sorusu vesaire verildiği zaman portre çizerken mimikleri güzel yaptığınız zaman gerçekten etkisi çok iyi oluyor işte. Ve üniversitede işte artık senin çizimini yorumlayacak, okula sokacak arkadaşlar, yani öğretmenler gerçekten o mimiklere yardımcı, mimiklere bakıyorlar yani. Tavsiyem olsun. Şu kulak bölümünü yapalım, şuradan gelsin. Tabii sert çizgiler var burada. Artık diğer kalemimize geçebiliriz. Bir de şöyle genel bir ton atmak istiyorum ya şu bölüme. Tamam, güzel. Şimdi gelelim fiyat olarak ikinci fiyatımıza. Yaklaşık beş lira olan Lyra'nın iki B kalemi. Burada devam edelim. Aa bak bu işte bak. <laughs> Yani süper. Üniversiteye hazırlandığım dönemde Lyra kullandım. Yıllarca böyle aylarca, saatlerce, ki, kim bilir kaç bin saat bu Lyra'yı kullanmışımdır dostlar. Ve gerçekten farkını görüyorum. Biraz daha sert. Yani mesela daha deminki o sıfır yetmiş beşlik Bim kalemiyle kıyasladığım zaman gerçekten bunun ucunun daha sert olduğu ve gerçekten daha iyi tarama attığımı görüyorsunuz. Bakın faydası muazzam. Bu arada dostlar sesim belki birazcık kötü geliyor olabilir. Kusuruma bakmayın. Birazcık hastayım. Ee, evde de annem korona olmuş. Böyle aslında bayağıdan beri evden çıkmıyorum. Bak bunu da şuraya kadar falan yapabiliriz dostlar. Hatta şuraya kadar şöyle çizebiliriz. Buradan devam edelim şimdi. Şimdi burada diğer tabii kol bölümü olacak efendim. Bak görüyor musun? O sıfır virgül yetmiş beşlik bölümü aldım. Birazcık elimdeydi. Hemen nasıl dağıldı şurası. Neyse devam edelim. Çünkü o biraz böyle sert değildi. Biraz yumuşak bir kalemdi. Yumuşak olduğu için böyle ufak elim değdiği zaman hemencik dağıldı. Ama Lyra'da öyle bir şey olacağını düşünürüm yani. Olur ama Bim kalemi kadar olacağını açıkçası pek düşünmüyorum. Ya bu gerçekten doğadaki hayvanların desenleri muazzam güzel değil mi yani? Kendiliğinden gerçekten güzel bir formları var. Hani zebranın olsun, kaplanın olsun, işte ne bileyim diğer hayvanların gerçekten çok güzel bir dokusu var. Ve bazı hayvanları hani o kadar dokusu belli ki mesela işte ne bileyim leopar gibi olsun. Çünkü görüntüsünü görmeden sadece vücudunun bir tarafına baktığın zaman ne olduğunu anlayabiliyorsun. Bu da gerçekten onlara muazzam bir ayrıcalık bence yaratıyor. Bence çok değerli bir şey yani. Şimdi baktığımız zaman bu bölümü yaptım. Tabii bazı yerleri daha koyu yapabilirim. Hatta şöyle ben bir çizgi atayım. Diğer nereden başlamıştık? Buradan sıfır virgül yetmiş beşlik olduğunu, burada beş liralık olduğunu, diğer bölümlerde de daha farklı olduğunu göreceğiz. Şimdi geldik bizim yedi liralık kalemimize. Bunda aslında daha kalın, daha ince, bakın görüyorsunuz değil mi? Daha ince olduğu için daha güzel tarama atabiliriz gibi geliyor. E, ama birazcık sanki kağıda böyle bir sesinden belki anlayabilirsiniz. Pürüz pürüz o böyle bir gidişatı var. Bakın sesini dinleyin.
Umarım sesten anlayabilmişsinizdir. Öyle bir gidişatı var dostlar. Ama tarama atarken hani ince ince çizgi yaparken gerçekten rahat hissettiriyor. Orasında bir lafım yok açıkçası. Bunu da böyle burada falan ben bitireceğim açıkçası. Şöyle gelse böyle döndürebiliriz. Bu arka bölümü de bırakalım. Ama bak bunda bu arada gerçekten rahat değilim. Yani çok fazla bastırdığım zaman bu bölüm bak böyle yamuluyor. Şu an fark etmiyor olabilirsiniz ama ben fark ediyorum. Yamuluyor abi. Yamulduğu için adam akıllı sağlam çizgiler atamıyorum istesem bile. Hani sanki böyle bir an kopacak gibi, bir kırılma yaşanacak gibi hissettiriyor. O yüzden hani bana verdiği güven açısından pek iyi değil. Şimdi bak bu bölümü de yaptıktan sonra gelelim dostlar artık beş yüz liralıya neymiş ne değilmiş. Şöyle bunu kenara kaydırıyorum ve bu bölümü yapalım. Evet, şimdi bakın şuradan gelen şöyle bir kuyruğumuz vardı dostlar. O kuyruk bölümünü işte yaparız beş yüz lirayla. Daha sonra işte burada ayak bölümü şöyle çizelim. Bak burada gerçekten sert çizgiler ben atamıyorum. Kesinlikle eskiz kalemi zaten böyle çizgileri yaptığımız zaman buradan geldiğinde diğer kuyruk bölümü dönse, heh, yani. Şimdi bakın buradaki doku bölümleri, yani o kaplanın çizgilerini sert yapamayacağım. Ne kadar bastırsam bile maksimum sertlik ahanda şu dostlar. Ha, çok sert yapınca evet hani fena durmuyor. Oradaki rahat çizgi falan belli oluyor. Fakat kağıdı biz birazcık deşiyoruz. Şöyle mesela arka kağıdı aldığım zaman gözüküyor mu? Bakayım ya. Şu bölümde gördüğünüz gibi bir e, kabarıklık var. Çünkü deştik kağıdı. Ama mesela burada hiçbir şey gözükmüyor. Sadece bu bölümde var. Çünkü maalesef bastırmam gerekiyor bunda. Bastırmadan bir şey yaptığım zaman da kağıtta şöyle bir etki oluyor. Ama aslında benim istediğim etki aha da şöyle bir etki. O da tabii arkaya geçiyor. Sonrasında mesela bu kuyruğun uç bölümünde bir koyuluk varmış efendim. Şöyle baktığım zaman şöyle mesela kuyruğa birkaç tane çizgi ekleyelim. Oradaki dönüşü vermek için böyle yuvarlak şöyle dönen çizgiler aslında. Yine kuyruğu çok ayrıntılı yapmayacağım. Eski tadında dediğim gibi bırakmak istiyorum çünkü bu çizime. Birkaç tane taramayla burayı destekleyelim. Şuna ben bir beş yüz T L mi yazayım? Şu yedi T L yazmayı unuttum. Şimdi dostlar çizim bitti. Birazcık geri alacağım. Evet, çizimimiz bu şekilde. Beğendiniz mi? Şimdi çizimi beğenmiş olabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla güzel bir şey yapmaya, güzel bir şey ortaya çıkartmaya çalıştım. Ve böyle bölmelere böldüm. Birinci bölümde yetmiş beş T L, ikinci beş T L, yedi T L ve beş yüz T L olarak gidiyor. Şimdi siz hangisini beğendiniz? Videoyu durdurup şu an yorumlara yazabilirsiniz ve nedeninle birlikte. İşte dersin ki abi ben beş yüz liralı beğendim çünkü çok tatlı, eskiz gibi durduğu için böyle çizginin rahatlığını hissediyorum. Bu yüzden diye yazabilirsiniz. Ben de birazdan kendi yorumumu söyleyeceğim. Şimdi e, tabii ki burada hani bazılarını belki biraz daha ayrıntı vermiş olabilirim ama en fazla verdiğim ayrıntı bu yetmiş beş T L'lik portre bölümünde. Çünkü portre bölümünde ayrıntılı yapmalıyım ki en azından kaplan olduğu belli olsun. Ama onun haricinde diğer hepsine hemen hemen aynı şekilde ayrıntı verdim. Hani böyle bir farklılık olmasın diye yorumlarken gözümüze çarpan. Şöyle baktığım zaman En çok taramada beğendiğim kalem bu Bim kalemi oldu. Yani yedi liralık Bim kalemi oldu. Ama rahatlık açısından en çok beğendiğim de bu benim Lyra'm oldu. beş liraya baktığım zaman. Ee, Bim kalemi muazzam rahat değildi. Çünkü kendimi iyi hissetmiyordum. Böyle bastırarak yaptığım zaman sanki bir kopacak gibi hissediyordum. Ee, bu arada bunda da yani hem tarama hem de rahatlık açısından da en beğendiğim benim şu Bim kalemi oldu. sıfır virgül yetmiş beşlik fiyat olarak baktığımız zaman da da. Fakat uzun süreli çizmek istediğimde genel sadece bu bölümü çıkartalım diyelim ki. Bakalım tahtalarda muazzam bir farklılık var mı? Bunun gördüğünüz gibi şöyle beşgen altıgen bir formu var. Şöyle dönüyor. Hatta bak şöyle yakından göstereyim. Ama bu normal yuvarlak dostlar. Şimdi bunun bile bence bir farkı var uzun süreli çizim yaparken. O yüzden yuvarlak hat biraz daha yorabilir ama şu hat, yani beşgen hat daha az yorar. Çünkü tuttuğun gibi kalır. Ama bazen bu yuvarlak hat, e, elinden vesaire kalemin kaymasına sebep olabilir. Onun haricinde bu beş yüz T L artık yorumlamıyorum bile. Verdiğim para yazıklar olsun. Hayatımda gördüğüm en iğrenç kalemsin. on lira olsa bile bu kalemi almazdım açıkçası. beş yüz lira verdim. Kendimi çok kötü hissediyorum. Gerçekten bunları çöpe atıyorum. Yani bu yarış şu üç kalem arasında. E, hatta dur, sıralamasını yanlış yaptım. Tamam. Baktığım zaman dostlar bir şunu çıkartacağım. Rahatlık benim için önemlidir. İkisi arasında bir karar vermem lazım. İkisi de tarama konusunda iyi. Çizgi konusunda Lyra biraz daha iyi ve rahatlık konusunda da Lyra biraz daha iyi olduğu için, çünkü birazcık daha ucu yağlıydı. Daha rahat hissettirdi beni ve uzun süreli böyle iki üç saat çizim yaptığım zamanlara Lyra daha fazla ön plana çıkar. O yüzden Lyra'yı seçiyorum. Muhabbet böyle arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. İlerleyen zamanlarda da bir o kağıt almışım ya ben yüz liraya. Onun da bir V S'sini yapabilirim. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.